Yıldız, kendi ürettiği enerjiyi kullanarak ışıyan ve bu sayede yüksek sıcaklık ve basınçta dengede kalan bir gök cismidir. Evrendeki bazı yoğun gaz bulutları, kütle çekimi etkisiyle çöker ve çevrelerinden ayrışırlar. Çöken gaz bulutları gitgide daha yoğun, daha sıcak olur. Böylece yıldızlar oluşur. Kütle çekiminin ve ısının da etkisiyle yıldızın çekirdeğinde yaşanan nükleer füzyon ile hidrojen atomları birleşerek, helyum atomuna ve dışarıya ışınım olarak salınan enerjiye dönüşür. Ancak belirtmek gerekir ki, iki hidrojen atomunun birleşerek bir helyum atomu meydana getirmesi için geçen süre, bir milyar yılı bulabilir. Bu reaksiyon, örneğin Güneş'te dört nokta altı milyar yıldır devam etmektedir ve en az beş milyar yıl boyunca daha devam edeceği öngörülmektedir. Yıldızlar bir nükleer füzyon makinesi olarak ifade edilir. Bu açıdan bakıldığında laboratuvar ortamında yıldız üretmek mümkün. Bu çalışmaların en eskisi olan ve bin dokuz yüz elli iki yılında dünyanın ilk hidrojen bombası olan Ivy Mike patlatırken, aslında tıpkı yıldızlar gibi hidrojene helyuma dönüştüren bir mekanizma kullanıldı. En yenisi ise, Çin Ulusal Nükleer Firması, beş Aralık iki bin yirmi tarihinde H L iki M Tokamak adını verdiği bir deney cihazını aktive ederek, füzyon reaksiyonları denemelerine bir yenisini ekledi. H L iki M Tokamak deneyi, dört nokta altı milyar yıl bir yana dursun, sadece birkaç saniyede sönmüştür. Nükleer füzyon ile enerji üretmek mümkün olabilir, fakat sorun, bu enerji düzeyinin yalnızca birkaç saniye korunabilmesi. Füzyonu bir enerji kaynağı olarak kullanmak, onu daha uzun süre sürdürülebilir bir şekilde varlığını devam ettirmek, yani yıldızlara daha çok benzeyecek bir yapı oluşturmak ise hala uzak bir ihtimal.